Dönem başkanlığını Rektör Profesör Doktor Alim Yıldız'ın yaptığı kırk iki üniversitenin üye olduğu on sekizinci Üniversiteler Arası İşbirliği Programı toplantısına katılan rektörler, rektör yardımcıları ve üniversite temsilcileri Cumhuriyet Üniversitesi yerleşkesini ve Sultanşehir Sivas'ı gezdiler.
Yapılan gezide Teknokent İleri Araştırma ve Uygulama Merkezi, Diş Hekimliği Fakültesi'nde faaliyet gösteren on beş Temmuz Diş Kliniği, hayırseverler tarafından yapılan çeşmeler ve saat kulesi, kütüphane, baskı ve grafik merkezi ile yapım çalışmaları devam eden üniversite giriş kapıları büyük ilgi ve beğeni topladı.
Bir şeyini kaybeden burada arıyor, bulan buraya getiriyor. İki tane taşımız daha var, onu göstereyim.
Daha sonra katılımcılar İletişim Fakültesi tarafından hazırlanan Ses ve Müziği Güzel Sanatlar Fakültesince düzenlenen Sultanşehir'den Portreler isimli kısa filmlerden Kadı Burhanettin isimli filmi izlediler.
bin üç yüz kırk beş yılında Kayseri'de doğmuş, Oğuzların Salur e, boyundan bir aileye mensup. Aynı zamanda babası ve dedesi fakihlerden sayılıyor.
Geziye katılan heyet daha sonra Rektör Başdanışmanı Profesör Doktor Recep Toparlı'nın rehberliğinde Sultanşehir Sivas'ın tarihi kent meydanı ile şehirde bulunan tarihi ve turistik alanlarını gezdiler. Rektör Profesör Doktor Alim Yıldız, on sekizinci Üniversiteler Arası İşbirliği Programı toplantısına katılan heyet üyelerinin onuruna akşam yemeği verdi. Düzce Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor İlhan Genç, akşam yemeği programında yaptığı konuşmasında her şeyin ayrıntılı bir biçimde düşünüldüğü iki gün geçirdik. Hiç yalnızlık çekmedik. Gerek rektör hocamıza gerekse çalışma arkadaşlarına teşekkür ederim şeklinde konuştu.
Kıvanç duyuyorum. Hakikaten her şeyin detaylı düşünüldüğü e, iki gün geçirdik. E, hiç yalnızlık çekmedik. E, gerek sayın rektörümüze ve gerekse e, arkadaşlarına e, bütün detaylara dikkat ettikleri için ben de onlara dikkat ettim çünkü hepsi maşallah e, fevkalade iyi yetişmişler.
Bozok Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Salih Karacabey ise bu toplantı güzel bir vesile oldu. İnşallah bundan sonraki toplantılar benim açımdan daha verimli olur dedi.
Bundan sonraki toplantılarımıza da verimli bir benim açımdan başlangıç gibi oldu. Çünkü ilk defa katılıyorum. Üniversitelerimiz arasındaki işbirliği ülkemizin ilim, irfan hayatına sunabileceğimiz katkı adına hayırlara ve güzelliklere vesile olmasını diliyorum.